Evet, Gülse altın e, sunum yapmış. Ben gümüş tercih ediyorum. Farklı olsun ve e, kıskansın diye. E, gümüş bir tepsiye gümüş çay bardakları tabii ki çok yakışacaktır. E, tabii ki de lokumluğum var. Mükemmel bir şekilde gümüş. E, kendime de koyacağım ama benimki boş. Ben çünkü kilo almak istemiyorum. Onun alması için elimden geleni yapacağım. Hatta e, çikolatalığım var. Bu şekilde yine gümüş. Üç tane koydum. Hepsini yesin ve kilo alsın istiyorum çünkü. Çünkü çok güzel bir kadın. Aa, nazar değmesin diye bir tane, bir tane yetmez galiba. İki tane koyma, yok üç tane koyayım. Dört olsun. Çünkü kenafir gözleri var ve nazar değdirebiliyor her an. Ee, bir tane kum saati koyacağım. Zamanın geçtiğini ve kalkması gerektiğini anlasın diye. Çünkü çok konuşabiliyor bazen. Aa, aa çay kaşığım kalmamış aşkım. Bak bu var, bunu getirdim olur mu diyeceğim. Aslında numaradan. Bu da kraliyet ailesinden geldiğini düşündüğü için ona bir laf sokmak amaçlı kraliyet çay kaşığı. Aa, bir tane e, peçete koyacağım ama üzerine kendi elimle bir e, mesaj yazacağım. Ama aslında ben görmemiştim aşkım üzerinde ne yazdığını, şimdi gördüm diyerek yalan söyleyeceğim. Üzerinde çayın tadı şekerden değil eşkidenden gelir diyerek bir laf sokmayı planlıyorum. Aynen. <laughs> Kendisine şimdiden afiyet olsun. <laughs>